Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Everest markasının e, bazı model mouse'larında alıcıyla e, mouse arasındaki bağlantı koptuğunda ne yapmamız gerekir? Kısaca onu e, izah edeceğim size. Bu yapacağımız işlem e, Everest markalı mouse'ların bazı modellerinde yapılabiliyor. Bu modeller e, ekranımızın şu köşesinde veya e, şu köşesinde görebilirsiniz. E, bu modeller haricindekilere bu işlem yapılamıyor. Ee, ürünümüzdeki arıza nasıl veya problem nasıl gözüküyor ona bakalım ilk önce. Şu anda elimizdeki bu mouse e, alıcıyla mouse arasındaki bağlantı tamamen kopuk. E, şöyle görebiliriz. Alıcı, alıcımızı taktık. Mouse'umuz açık ve gördüğünüz gibi şurada bulunan ışık, lazer ışığı sürekli yanması gerekirken arada sırada yanıp sönüyor. Bu cihaz şu anda şu alıcıyla iletişime geçemiyor. Evet, şimdi bu alıcıyı bu cihaza tanıtalım. Cihazımızı altındaki kapatma tuşuyla kapatıyoruz. Mouse'umuzun üzerinde bulunan sağ buton ve scroll lock butonu, yani şu buton, ikisine aynı anda basıyoruz ve beş altı saniye boyunca basılı tutuyoruz ve mouse'umuzu açıyoruz. Açtığımızda ışığımız şu şekilde yanıp sönecektir. Şu anda alıcıyı aramaktadır. Bu alıcıyı arama konumundayken biz alıcımızı takalım ve cihazın görmesini sağlayalım. Şu anda cihazımız birbirlerini gördü ve kullanıma hazırdır. Eğer e, çalışmazsa alıcıyı çıkarıp tekrar takmanız yeterli olacaktır. Hayırlı günlerde kullanın. İyi günler.